Kuşburnular tam olmamış ama yine de güzel görünüyor. Eve gidince mutfağın balkonuna sereceğim. Mutfağın balkonunda kızarır o. Bir günde bile kızarır. Çok da var. Değil mi? Sen eldiven almadın. Sen bırak Mustafa. Vallahi ben toplayayım. Ellerim mahvolur. Geliyor benimki. Geliyor gelmekte olan. <laughs> Gül de dışarıda. Ekmeği götürmesin.
Yok. Nerede ki?
Kovadaydı babanın yanında. Öyle yapayım değil mi kocacığım? Sereyim. Sen kendine niye almadın onu anlamadım.
Ne bileyim, aklıma gelmedi.
Aa, beni düşünüyorsun, kendini niye düşünmüyorsun? Elif çekim mi yapıyorsun sen?
Evet.
Ay. Ben bununla zorlanıyorum. Çok uzun olmasın Elif. Ne kadar eldiven de taksam toplaması zor arkadaşlar. Duyuyor musunuz? Ormanı kesiyorlar arkadaşlar. Ormanımızı kesiyorlar. Biz buraya pikniğe geliyoruz. Hafta sonu güzel çocuklarla. Ve burada hayvan otlatıyoruz. Yani burası köyün ormanı ve şu anda ormanı kesiyorlar. Pazar günü bile durmuyorlar yani. Aceleleri var. Bildiğin yangından mal kaçırır gibi çabuk çabuk orman kesiyorlar. Ve buna kimse engel olamadı. Maalesef kesmeye devam ediyorlar. Niye bilmiyorum. Yazık günah. Bir tarafta ormanlar yanıyor. Hadi ona üzülüyoruz. Hadi tamam. Burada niye orman kesiliyor onu anlamadım ben. Anlayan varsa yazsın yani. Orman niye kesiliyor?
Elif topladığıma bak. Bu kadar topladım. Eşim de topluyor arkadaşlar. O ne kadar topladı bilmiyorum. O da topluyor ama onun da elinde eldiven yok. Böyle uzun kollu giymemiş. Tam hazırlıksız geldi yani. Diyorum ona sen toplama ben toplayayım diyorum ama yine duramıyor. O kadar da güzel olmuş ki. Bak şu kadar kuşburnu aynı dalda. Yani bir böyle şey tutuyorsun. Hepsi aynı anda geliyor. Çok güzel. Burası bizim köyümüzün ormanı arkadaşlar.
Çok
Burada mantar oluyor, burada kuşburnu oluyor, burada diken ucu diyoruz. Diken ucu. Bizde kılçan, burada kılçan diyorlar diken ucuna. Bizim orada da belocen diyorlar. Kılçan da diyorlardır belki, bilmiyorum da. Belocen derdi büyüklerimiz. Böyle böğürtlenler. Ah güzel çekebilsem size titremeden. Ormanın nimetleri.
Toplayayım mı?
Şöyle. Ormanın nimetleri arkadaşlar. Elif bugün toplayıp toplayıp yiyor. Bu da kuşburnum. Bu da kuşburnum. O taraflarda var mı acaba? Ormanın içine girdik arkadaşlar. Şöyle mantar bakıyoruz. Çınar ağaçlarının gövdelerinde. Ah bir tane bulabilsem de size gösterebilsem.
Yok burada. Galiba hepsini toplamışlar.
Bir tane bulsam. Hep bahsediyordum size alamantar diye. En azından ağacın üstünde gösteririm. Bulabilirsem.
Alırız ama.
Kuşburnu çok bulamadık arkadaşlar.
Olsun yine de şey olur.
Ben de diyorum ki aman diyorum marmelatlık bulamadıysam çaylık buldum. Ne yapalım?
Burada küçük bir mantar var.
Ormanı aşağılarda çok vardı o ağaç kestikleri yerlerde. Geçen sene. Bu sene ormanı kestikleri için oralar zaten çamur içinde kalmış. Her yeri kırıp dökmüşler.
Buraları Nezoş'umla da çok gezmiştik. Nezaket halamla ormanı.
Hep odun dolu.
Elif'ciğim şöyle yürü anneciğim. Şöyle.
Buradan bir geçiş yolu yok.
Geçiş yok mu orada?
Ama şöyle.
Gel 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 gel. Gel kızım.
Cesur'un geçebileceği yerde.
Cesur her yerden geçer o. Onun için sorun değil.
Üstünden zıplar. Altından geçer. Yüksekse.
Evet. Gördünüz mü arkadaşlar? Böyle. Aa, bu mu yoksa kız?
Aa,
Değil. Değil değil. Bir heyecanlandım ama. Değil.
her yerde tırtıl dolu ya.
Evet, orman tırtıl dolu. Ay. Bir heyecanlandım dedim, mantar buldum ama.
Çürümüş ama bunlar. Dedem mi kızıyor acaba?
Geliyorum. Sen de bakınarak yürümüyor musun? He? Anlamadım. Biz de bakıyoruz işte. Bizimki de bakmak ya. Böyle ağaçların gövdelerinde oluyor işte arkadaşlar.
Delik yerlerinde mi?
Böyle delik yerlerinde çürümüş eski çınar gövdelerinde.
Bir tane
Ne yapalım? Böyle dolaşıyoruz. Çocuk da yoruldu iyice. Cesur da yoruldu. Cesur haybeye yoruldu. Niye geldin oğlum sen?
Susamıştır o.
Her yer su dolu, içsin. Kurbağa kovalayacağına su bulsun.
Evet. Oraya o kurbağa kovaladığı yerde su vardı ama çok temiz.
Ah, çok bulanık çekiyor.
Kaybolmuş olabilir miyiz?
Hayır canım.
Elif niye oraya gidiyorsun? Gel. Gel kızım gel.
Anne çıkış yeri nerede?
Çıkışa doğru gidiyoruz işte annem.
Bu tarafta.
Hı hı.
Buradan geçen şey.
Çocuk da iyice yoruldu. Eve gitmek istiyor. Tahmin etmedi herhalde bu kadar yorulacağını. Biraz otururuz. Ondan sonra evimize gideriz. Evde de biraz dinleniriz. Ondan sonra çarşıya gideceğiz arkadaşlar. Markete gideceğiz. Market alışverişimizi yapacağız. Biraz dinlenelim.
Anne.
Efendim?
Cesur şey çıkışı bulursa
<laughs> Geliyor. Allah'ım.
Cesur
<laughs>
buraya mantar bırak.
Elif'in sesini duyunca nasıl geliyor koşa koşa. Can, can. Can benim oğlum.
Ay buraları da kesmezler inşallah. Ne güzel dolaşıyoruz. İnsan nefes alışı değişiyor. Ormanda ciğerlerimiz rahatlıyor. Oh mis gibi. İnşallah buralara da el uzatmazlar. Efendim annem. He?
Yüzüyor şu an.
Bırak kızım. O kendisi ne yapıyorsa yapsın. Hayvanı rahat bırak Elif. Gel.
Hem su içiyor.
Çık oradan be. Cesur. <gasps> Ne yaptın oğlum sen ya?
Oo.
Ay iğrençsin Cesur. Ay Elif çık oradan. Ah Elif ya, oturmuşsun duruyorsun öyle. Boğazına su girdi bak. Serinlemek için suya atladı Cesur. Hadi gel kızım.
Aa, burada da buldu. Her yer su zaten.
Tabii canım, sıcaklandı hayvan. Havuz keyfi yapıyor.
Evet. Şurada derin.
Bak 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 bak. Nerede su var orada yürüyor.
Evet. Heh, geldik sonunda. Bir de dönüşü var bunun.
Ay Elif'e ne kadar zor geldi ormanda dolaşmak. Var mı? Kuşburnu. Bakalım biraz varmış. Eve geldik arkadaşlar. Bu kadar bulabildik. Çünkü ormanı zaten iş makineleri talan etmiş, mahvetmiş. Bu kadar bulabildik. Bunlar da arada şu yeşil olanlar var. Böyle diyorum. Onlar kızarana kadar dursun. Onlar kızardıktan sonra az da olsa bir marmelat çıkar. Bunları toplayabildik arkadaşlar. Benden bugünlük bu kadar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.